Servis'te Driven to Win oyununu oynuyoruz. Cars üç yani arabalar üç ve oraya niye Pixar yazısını koydum ben bilmiyorum. Canım istedi. Pixar yazıyor ya beyaz arka. Ben de şimdi e, Pixar, Pixar'dan sponsor ol. Neden şimdi arkadaşlar, bu arada bugün Battle Race yapmayacağız. Onun yerine şu Race'deki tüm map'leri oynamayı düşünüyorum. Tüm map'leri açarsak Battle Race'e de gireriz ya. Böyle bayağı bir map varmış ha. Söylemesi. Neyse şunu oynayacağız şimdi. Fireball Beach Backwoods Rally. Ha, ateş topu. Her zaman ateş topu koyuyorlar. Neyse.
Get ready. Lightning is about to strike.
Onu easy'de oynayacağım.
Pour me up that truck, 'cause I'm revving.
I want to make this risk.
I'm so excited.
Şimdi Cruise'da
Ka-chow!
I still can't.
oynamadık.
Well, racing's a little like
That's right.
Bununla oynamadık.
being an attorney.
Oh, yeah.
Şimdi
I'm so excited.
Come on, let's get racing already.
Hoo-wee!
Well, racing's a little like being
Does
şimdi şu ikisiyle
an
anybody want an auto?
oynamadık.
Check it out, man. I'm
Şunu oynayacağım.
I am ready to roll.
Hall of Fame geldi ya. Hall of Fame mi geldi?
Welcome, race fans, to Fireball Beach. Now, look, there might be some storm clouds brewing, but that ain't gonna dampen our spirits. Not tonight. Anytime you manage to gather a field of racers together like this, you know you're in for something amazing.
Unless you raise your stats, you'll never really compete.
Here we go.
Hadi bakalım.
Afraid you're not ready for the big league.
I go.
All right, all right. Nobody likes a show off.
Bunu atacağım.
It's okay.
Eee,
I'm okay.
bunun olmasını beklemiyorum. Buraya. Hmm.
Oh, yeah. Here we go. Yeah, I can drift. Uh, you're a little dizzy. Wow, look at you go.
Şunu yapacağım.
Don't hate me 'cause I'm styling.
Hadi evet.
Keep at it, buddy. Someday you'll almost be as good as me. Hey, are you sightseeing or racing? Can't quite tell.
Sen de bize bıraksaydın bari ya.
Are you lost? Looking for the parking lot?
Talk, talk.
Oh, hey, the stands are over there. Might want to grab a spot to see me win.
Hadi bakalım.
Not bad, but I've seen better.
Hop hop. Yaptım.
Pitch it hard, break it.
Yuvar. Abi hangi hangisi drift'i?
Watching and learning.
Ha. Ha.
This will help you keep your edge.
Şu tankları alacağım. Abi niye azaldım ben onları ya? Neyse. Bak şimdi bir kişi turbo basacak. Ay bak orada büyük şey kaybettim.
Ha, you call that racing? Oh, hey, the stands are over there. Might want to grab a spot to see me win. <laughs> Hey, not bad. Trying to lose, huh? Interesting strategy.
Ooh, somebody sprayed you with the ugly thing.
Hadi hadi.
Hey, don't feel bad when I win. I'm a professional.
We're gonna hit something. You tell me, right?
Aldım.
Not bad, but I've seen better. Keep at it, buddy. Someday you'll almost be as good as me.
Ah, bu kadar alabildim. Turbo bastılar. Abi turbo basması var mı? O nasıl turbo ya?
What do you call that?
Yukarı çıkıyor.
Not racing, that's for sure.
Sen şu aşağı doğru inmen gerekmiyor mu o turboyla?
Is that really all you got?
İyi yaptın ha.
Oh, drop the act and get racing already.
Hayda. Dur bekle. Şu... Bu sefer alacağım dur. Bu sefer alıyorum. Aldım.
Last lap. Come on, Lightning.
Son tur. İyi oynamam lazım ve tam arkamda birisi var. Tam arkamda. Birisi daha yeni bitirdi.
This ain't the amateur hour, kid.
Gördüm vallahi gördüm. Eh. Ama
Not my best race, I'll admit.
It's cool. Wow, look at you go.
şurayı niye wheel drive'lemiyorum? Düştü.
What was that?
Well, I make this look classy.
Ben yaptım aslında drift de. Neyse yaptım.
You're getting better. It's subtle, but I see it.
Move over, bud.
Birinci bitirdim miyim? O bitirdim.
Ooh, now we're flying.
Sana çok gıcık oldum. Seni şimdi hemen geçiyorum.
Are you sightseeing or racing?
Birinciyim.
Can't quite tell.
Abi umarım birinci olurum. Alamayacağım değil mi? Şu an tam arkamda birisi var. Çok sıkıntı şu an. Bayağı bir sıkıntı. Bayağı sıkıntıdayız. Buradan sonra artık birinci olamam.
Man, that felt good.
Olamam artık buradan sonra. Bundan sonra birinci olamam. Olabilir miyim? Belki olabilirim. Ama olamam. Şu turboya basacak. Arka, bak arkamda şu an şu an şu an tam gaz turboya basıyor. Hadi. Yendim.
There's the checkered flag. This race is done.
Sağ ol Deniz abi.
This is Chick's Picks with Chick Hicks, and I'm your host, Chick Hicks.
Eh, yaptım.
Anybody been keeping an eye on Doctor Damage lately?
Tam arkamdan turboya basa basa geliyor ya.
'Cause you should.
Sonra doğru turbo geldi bana.
No win today, but he sure gave it a shot, and you can bet everyone's gonna be watching for him in their blind spots next race. Now to our special guest, Mater. Anything to add?
Aa, Midnight Run diye bir şey
Well, that race right there was what you call a classic example of aeromedical precision and speed.
Tamam tamam.
Hey, that's all the time we've got. For Chick's Picks with Chick Hicks, I'm Chick Hicks. Good night.
Aa, Brick Yardley. Brick Yardley. Brick Riley işte. Hadi bakalım. Quit the main menu.
Cup Series gelmiş. Neyse. Race'e girelim. Şimdi yeni harita gelmiş ya o. Burası gelmiş. Midnight Run.
Get ready. Lightning is about to You haven't seen fast until you've seen me.
Time to My name's not Swift.
Rick Yardley. Pleasure to meet you.
Ne konuştuğunu da anlamıyorum ki. Böyle. Pişirdi şu yelek yelekle video çekiyorum. Video tişörtümü giymedim.
We're coming to you live tonight from the popular Midnight Run here at historic Thomasville.
Dur bekle dur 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 bekle. Video tişörtümü giymeyi unuttum.
Hey, you'll be glad you tuned in for this one, folks.
Oyunu durdursak olur mu?
We are mere moments away from the start of this race.
Oyunu durdur oyunu.
Years from now, you're gonna look back and remember where you were for this one.
Oyunu durdur. Options'ta Options tuşunu kırmamı mı istiyorsun?
Just so you know, we're about to go up against some pretty talented racers.
Oyunu durdur. Options tuşunu ah, dur. Kıyafetimi giyeyim dur. Video çekerken. Burada dur, burada yoyo var dur. Yoyo değil dur. Yo, yo yatağın üstünde. Hırka tam yatağın üzerine gel. Kıyafetim. Hala kot pantolonu duyuyorum. Duyuyor, ay duruyorum. Bu, bu mu? Değil. Katlamadan atıyorum yatağı. Ne yapalım? Video tişörtüm yıkanıyor mu benim? Ya. Ya video tişörtüm yok. Heh. Niye yok? Şey düştü. Video tişörtüm yok. Video tişörtüm yok. Şu mu? Değil. Ya. Bu mu? Bu benim video tişörtüm. Ama umarım budur ya. Ne olur hadi ya. Bu ne? Tişörtüm yok. Video çekerken ki tişörtüm yok, bekle. Video artık bir de sıra. Arkadaşlar iki dakikalığına çıkıyorum.
Arkadaşlar ben en iyisi burada videoyu bitireyim. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Şimdi kendinize iyi bakın ve bay bay.